Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını'nın kırk ikinci bölüm özetini paylaşıyoruz arkadaşlar. Seyran'ın okula Kaya ile geldiğini gören Ferit hayal kırıklığına uğrasa da onu Yalı'da Kazım'a ve diğerlerine ezdirmez. Seyran ise Ferit'in gönlünü almayı başarır. Orhan Sultan'ın Dicle'ye yaptıklarının önüne geçmek için yeni bir hamle yapar. İfakat ise Suna ile yaptığı konuşmada onu hem şaşırtır hem de aklını karıştırır. Sultan'ı kahveye hap atarken yakalayan Seyran deliye döner. Ve bundan sonra olacaklar olur. Bunlar ve daha fazlası bu akşam Star T V ekranlarında olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.